Masters Olympia boks gecesi öncesinde düzenlediğimiz basın toplantısına ve resmi tartıya hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Representing Hungary, Macar boksör geliyor, Norbert Szekeres. 88.2 kilos, 88.2 kilogram. Samet Ersoy. 87.8 kilogram. Şimdi face to face zamanı. Basın mensupları için de alkışlarınız eşliğinde hanımlar beyler, Ring Masters Olympia Boks gecesinde Mike Hadley. 90 kilos, net 90 kilo. Onurcan Kabayel. 89.4 kilos, 89.4 kilogram. İki rakip boksör yaklaştılar birbirlerine. Nefeslerini hissediyorlar adeta. Ve şimdi de Makaveli Mponji. 67 kilos, 67 kilogram. Eris Bajra. 66.3 kilos, 66.3 kilogram. İki boksör büyük maç öncesinde Ring Masters Olympia Boxing gecesinde Kamronbek İskenderov. 63 kilos, 63 kilo. Şiar Özgül. 66.2 kilogram. Şiar Özgül. Şimdi meydan okuma. The Lionheart of Istanbul, Şiar Özgül arasında. Abel Pesut. 100.1 kilos, 100.1 kilo. Umut Real Camkıran. 113.8 kilos, 113.8 kilogram. Weight Division, ağır siklette WBC Asya Altın Kemer maçı. Bir kez daha duyalım güçlü alkışları. Abel Pesut ve Umut Camkıran.
Üstünlük sağlayabilecek mi Hırvat rakibine? Ve işte bir büyük aile fotoğrafı. Yarın ringde boy gösterecek olan boksörler.
Knockout makinesi Umut Camkıran 18 maçta 17 nakavtı bulunan Hırvat Pesut'la çarpışıyor. Ekol Sports canlı yayınlıyor.
Knockout makinesi Umut Real Camkıran.
WBC Asya Ağır Siklet Şampiyonluk Mücadelesi İstanbul'da, Ataşehir'de Selectum City Otel'de gerçekleşecek. Cumartesi akşamı saat 21.30'da başlayacak RMO Boxing heyecanı için Ekol Sports'ta buluşalım.
Buradan bütün 81 ile saygılar, selamlar. Hepiniz cansınız. Bütün Türkiye, hepinizi çok seviyorum.